Biz e, malum tüm e, dünyayı kasıp kavuran Covid on dokuz hastalığından dolayı e, tüm cümbür cemaat, çoluk çocuk eve kapandık. Öyle olunca da e, kimse dışarı çıkamıyor. Sokağa çıkma yasakları falan var. Malum iki ay, üç ay, dört ay boyunca e, iki bin yirminin başlarından beri evde bir aklımıza geldi. E, düşünürken e, Nisan ayında biraz inceleyeyim dedi aslında, hiç havuz yapma niyetimiz yoktu. Yerimiz de kısıtlıydı burada. Az bir alanımız vardı. Nasıl yapalım, nasıl edelim? Düşünüp taşınırken Instagram üzerinden biraz internette girdim, kurcalarken Sermed Havuz'a denk geldim. Ee, kendileriyle ilk etapta bir iki görüşmemiz oldu. Sağ olsunlar. Gayet bilgi, birikimli, donanımlı insanlarla karşılaştım. Onların bu bilgi birikim donanımlarını böyle görünce de bana bir güven oluştu. E, kalktım yerlerine gittim Sermed Havuz'a. Karşıya Ümraniye'ye gittim. Kendi ofislerine gittim. Kamer Bey'le oturdum konuştum. Ee, Serkan Bey'le biz, e, onunla tanıştık sağ olsunlar. Bizi iyi karşıladı. Çayımızı kahvemizi içerken bir havuz yapma e, kararı aldık yani biz. Öyle olunca da hemen hızlı bir şekilde bizi aydınlattılar sağ olsunlar. Bize e, hızlı bir şekilde bir proje sundular. Birkaç çeşit proje sundular. E, bir oval havuz, bir dikdörtgen havuz. Tüm seçenekleri bize sundular. Ben açıkçası ikna oldum. E, hızlı bir şekilde e, biz inşaat aşamasını hemen başlattık. Yaklaşık kısa vadede inşaat kısmı iki hafta, yirmi gün içerisinde, havuz kısmını da yaklaşık bir üç gün içerisinde tüm montajları e, yapılarak tarafımıza teslim edildi. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Çok memnunuz. İyi ki de Sermed Havuz'dan tanışmışım. İyi ki de böyle bir firmayla karşılaştık. Şanslıyız. Hiçbir şikayetimiz, hiçbir sıkıntımız yok. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Sermed Havuz'la hayat güzel.